Ee, uzun süredir, birkaç yıldır Erdoğan'ın işte hani siyasi hayatını artık yaş e, itibariyle yavaş yavaş bırakacağı konuşuluyordu. Ee, ancak benim AK Parti'de Erdoğan'a çok yakın isimlerden sürekli duyduğum bir şey vardı. İşte o zamanlar Berat Albayrak gündemdeydi. Daha sonra Selçuk e, Bey gündemdeydi. İşte hani bunlar e, Erdoğan'ın veliahtı olacak diye konuşuluyordu. Ancak Erdoğan'a yakın isimler her zaman şunu söylüyordu. Bak Kadir, Erdoğan asla ailenin dışında kimseye güvenmez. Bu işin sonunda bu iş Bilal'e kalır diye Erdoğan'a çok yakın olan isimler e, bunu söylüyorlardı. Aslında bugün konuşulan şey, gündeme gelen şey e, benim de yıllardır duyduğum bir şey. Ben pek bunu e, hani gerçekçi görmüyordum işin doğrusu. Hani Erdoğan gidecek yerine Bilal e, gelecek konusunu çok gerçekçi görmüyordum. Çünkü Bilal Erdoğan'ın halktaki algısı çok böyle beğenilen bir algı yok. Hani Selçuk Bayraktar'ın bir algısı var. Ee, hani diğer damadın da Berat Bey'in de doğru bir algısı yok, iyi bir algısı yok. Ekonomiyle ilgilendiği için, ekonomi de onun zamanında kötüye gittiği için sonuçta başarısız bir bakanlık dönemi geçirdi diye bir algı var. Ancak Selçuk Bayraktar'ın hem e, karakteri gereği e, şey değil, kavgacı bir insan değil. Hani muhalif kesimlerde tepki toplayacak bir söylemi yok. E, bu yüzden ben asıl doğru ismin bir de işte hani bu havacılıkla ilgilenmesi, İHA'lar, SİHA'lar yapması dolayısıyla Erdoğan'ın ben kendi yerine e, mutlaka ki Selçuk Bayraktar'ı düşüneceğini, çünkü hem AK Parti tabanından hem de muhalefetten e, tepki görmemesini bir avantaj olarak değerlendirir diye düşünüyorduk. Ama bugün ayyuka çıkan söylemler dediğiniz gibi e, Bilal Erdoğan'ı yerine hazırlıyor olması. Peki bunu neye güvenerek yapıyor? Ee, konuşmamız gereken belki de bu. Şimdi önce dediniz ki seçimsizlik durumu olabilir mi, olamaz mı?
Hı hı.
Ee, aslında şöyle, otoriter rejimler asla ve asla seçimsiz bir şekilde yönetimi devam ettirmezler. Çünkü bir şekilde bütün dünyaya meşruiyet göstermeleri gerekiyor. Bu meşruiyeti de her zaman seçimlerle gösterirler. Ee, bizim mevcut işte hani Türk usulü başkanlık sistemi, Cumhurbaşkanlığı sistemi özünde hangi sistemlere yakın? Bu sistem, bizdeki mevcut sistem Suriye'de yıllarca Baba Esad'ın ve daha sonra yönetimi oğluna devrettiği oğul Esad'ın kullandıkları başkanlık sistemi. Ya da Azerbaycan'da daha evvel işte babası Aliyev'in, daha sonra oğlu Aliyev'in kullandıkları bir başkanlık sistemine geçtik. Buna güveniyor olabilirler. Şimdi her iki ülkede de, örnek verdiğim iki ülkede de, Azerbaycan'da ve Suriye'de bu isimler sürekli olarak seçim yaptılar. Sürekli olarak yüzde doksanlarla kazandılar.
Biz e, hatırlayalım, başkanlık sistemine geçerken, daha referandum yapılırken o dönem şunu konuşuyordu muhalefet. Bakın, eğer bu kabul edilirse bir daha geri alamayız. Bütün yetkileri veririz. Bir daha da bunu geri kurtaramayız deniliyordu.
Evet.
Ancak e, biz tabii e, hafızamız biraz kısa süreli. Çabuk unutuyoruz. Bunları konuşuyoruz. Hani bir daha geri alamayız diye, ama hemen sonrasındaki seçimde sanki geri alabilirmişiz gibi bir hava oluşuyor. Ee, bunun da büyük çoğunluğu anketler dolayısıyla oluşuyor. Anketi yorumlarken bu konuya da gireceğim aslında. Çünkü e, ister istemez uzun süreli bir iktidar olduğu için iktidar seçmenlerinde memnuniyetsizlik var ve iktidar seçmenlerinin bir kısmı kararsıza geçiyor. Ancak muhalefete oy verecek olan seçmenler muhalefeti zaten denemedikleri için kararsıza geçmek gibi bir durumları yok. Yani muhalefetteki seçmenler daha kararlı seçmenler kime oy vereceği konusunda. İktidar seçmeni seçim öncesi kararsıza geçip seçim günü tekrar gidip AK Parti'ye oy verdiğinde aslında e, dengeler bundan birazcık şaşıyor. Algı bu yüzden e, hani muhalefet kazanabilir algısının oluşması da bundan dolayı oluyor. Aslında anketleri değerlendirirken bunları e, sık sık dile getiriyoruz. E, Bilal Erdoğan'ı hazırlar, yapar. Yani Hakan Fidan'ın adı geçiyordu. Ben Hakan Fidan'ı da güçlü bir aday olarak görüyordum. Sonuçta e, MİT Başkanlığı yaptı yıllarca, hani birçok sırra vakıf ama işte hani yakın çevresinden duyduklarımız bu. Erdoğan aileden başka hiç kimseye güvenmez ve bu işi mutlaka eninde sonunda aileye bırakmak ister diye e, konuşuluyordu. Yani bunu elbette ki göreceğiz. Ancak Erdoğan e, mümkün mertebe e, iktidarı bırakmak istemeyecek. Böyle görünüyor. Yani önümüzdeki seçim yine kendisi aday olacak. Daha sonraki seçimlerde iki bin otuz üç seçimlerinde tahmin ediyorum yine aday olabilir. Çünkü geçtiğimiz günlerde e, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Çin'e bir ziyaret yaptı. Çin'e yaptığı ziyarette Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le birlikte bir protokol yolunda birlikte yürürlerken karşıdan kamera çekiyor, sesleri duyulmuyor ancak bunun dudak okumasını yapmışlar. Bu dudak okumalarında e, Xi Jinping diyor ki e, Putin'e e, yetmiş yaş diyor artık diyor çocuk sayılır. Bunlar diyor çok aşıldı. Yani yüz yaş, yüz elli yaş falan bunların artık bu sınırlar geçiliyor. yetmiş yaşındakiler çocuk daha hiçbir şey değil gibi şeyler söylüyordu. Şimdi elbette bizim bilmediğimiz e, bir takım böyle gelişmeler olabilir.
İşte organ nakilleriyle, kan değişimleriyle vesaire. Belki Erdoğan da yüz yaşına, yüz yirmi yaşına, yüz elli yaşına kadar yaşayabilirse bu yönetimi asla bırakmak istemeyecek. Sürekli seçimlerle başımızda kalmak isteyecektir. Yoksa Bilal Erdoğan adı konuşuluyorsa, ben daha evvel bunu Selçuk Bayraktar için de söylemiştim. Yani şimdiden siyasete sokup hazırlaması lazım aslında. Yani bu isimler konuşuluyor ama hepsi bir aldatmaca da olabilir. Bakın Bilal Erdoğan diyoruz, siyasetle alakası yok partiyle. Parti içerisinde girmesi lazım, kadrolaşması lazım, ekibini kurması, parti içerisinde siyaset yapanlara güven vermesi lazım. Ama bunu yapmasına Erdoğan müsaade etmiyor.
Yani o zaman Erdoğan müsaade etmiyor derken yani bunu bilinçli mi yapıyor yoksa hani zamanı değil diye mi?
Evet. Tahminime göre bilinçli yapıyor. Çünkü yani e, Sayın Erdoğan da evet hani sağlık durumunun çok da iyi olduğunu söyleyemeyiz.
İstemiyor o zaman.
Hani bazen iyi bazen kötü.
Evet.
Dolayısıyla eğer kendinden sonrası için bir hazırlık yapacaksa, o yerine atıyorum oğlunu ya da damadını getirecekse bunları şimdiden partinin içerisine sokup siyasette e, öncelikle seçmene tanıtmalı. Nasıl siyaset yaptıklarını seçmene göstermesi gerekiyor. Ama bunu yapmıyor. Yani bu da bir tercih. Çünkü son anda hadi alın size Bilal Erdoğan aday oluyor dendiği zaman ben öyle kolay kolay insanların bunu kabul edeceğini, seçmenlerin bir birlik sağlayacağını düşünmüyorum. Kaldı ki Erdoğan bugün siyaseti bıraksın, AK Parti'nin başına AK Parti'den kim geçerse geçsin Erdoğan kadar toplu, Erdoğan kadar böyle yoğun bir oy alamaz. Parti oylar mutlaka dağılır çünkü Erdoğan burada çok önemli bir isim. Yani AK Parti siyasetinin.
Ya bunu hep söylüyoruz elbette yani öyle. Yani çok çok konuşuldu mesela Erdoğan giderse A K P dağılır mı?
Aynen öyle. Ee, yani algı da bu şekilde. Ee, o yüzden de hani bütün bu konuştuklarımız aslında bir oyalama taktiği olabilir. Hani ne yapacaklarını kestiremiyoruz. Çünkü iktidar uzun vadeli planlar yapıyor gerçekten. Ee, birçok konuda hani bizim burada pek alışık olmadığımız bir siyaset sistemi yürütüyor. Daha çok böyle Amerika'daki gibi bir siyaset sistemi, uzun vadeli planlar vesaire bunları yapıyor ama biz bunları fark edemiyoruz. İşte atıyorum ilk kez iki bin on yılında referandum yapıldı, e, Cumhurbaşkanını halk seçsin dendi. Yani bunun neden olduğunu kimse sorgulamadı.
Halbuki Atatürk özellikle Cumhurbaşkanı'nı halk seçmesin. Cumhurbaşkanı'nı halk seçerse Cumhurbaşkanı bütün yetkileri ele geçirebilir demişti. Bunu pek e, halkımıza o dönem doğru anlatılamadı bu. İlk önce Cumhurbaşkanı'nı halkın seçebilmesini sağlayan referandum yapıldı. Bu geçti. Asıl kaybımız buradaydı. Biz daha sonra bunun bu başkanlık sistemine evrileceğini toplum olarak anlayabildik. Ama artık çok geç olmuştu. Dolayısıyla bugün yaptığı bazı hamleleri de belki anladığımızda geç olacak. Çünkü Erdoğan'ın bunu sık sık yaptığını görüyoruz. Yani işte geçtiğimiz yıllarda bir söylemi vardı Erdoğan'ın hemen seçim öncesi. Durduk yere hiçbir şey yokken doktorlar giderse gitsin dedi. Yani hiç ortada öyle bir gündem yoktu. Doktorlar giderse gitsin denilince bir hafta boyunca sabahtan akşama kadar bütün televizyonlar, bütün medya bunu konuştu. Peki o arada ne oldu? Bu bir algı yönetimiydi. O arada Türkiye'ye üç günlüğüne İsrail Cumhurbaşkanı geldi. Bunu hiçbir medya konuşmadı. Şimdi İsrail, yani özellikle AK Parti seçmeninin en çok tepki gösterdiği isim. Hani bu gündeme gelseydi Erdoğan gerçekten çok oy kaybederdi. Ama Erdoğan bunun yerine doktorlar giderse gitsin dedi. Zaten doktorlar okumuş adamlar, okumuş kitle bize oy vermiyor diye düşündü. Ee, işte İsrail Cumhurbaşkanı geldi, üç gün kaldı, gitti. Ondan sonra da tıp bayramı vardı. Çıktı dedi ki ya yanlış anladınız. Ben tabii ki doktorlarımıza öyle demem dedi ama o arada işte algıyı çok başarılı bir şekilde yönetmiş oldu. Bu konularda Erdoğan'ın tuzağına düşülmemesi gerekiyor. Yani bugün de benzer bir tuzağın içinde muhalefet. Ee, yani gerçi bunun tuzak olduğunu söylemek seçmenlerde biraz tepkiye yol açıyor ama yani sonuçta Erdoğan'ı istiyor ki muhalefet siyaset yapmasın, benim seçmenimden oy istemesin, ben ne istiyorsam onu konuşsun. Dolayısıyla bugün ne ister Erdoğan? Ee, siyaset yapacaklarına iddianame konuşsunlar.